O tava ikinci seviye çanta. Sadece tava buldum ben.
Sadece tek mermi var. Dürbünde göremiyorum onu. D yüz seksen hedefinde.
Ben görüyorum düşmanı burada.
Ne yapalım? Hedefimde değil.
Tamam, sen bana bana doğru ateş et, ben vurayım. <laughs> Nasıl vurdum ama?
Aferin aslanım.
Azmi abi yoruldun mu?
İnsanoğlu yorulmaz mı?
Oturalım o zaman, sana bir enerji içeceği vereyim. Ulan yine getirdin bizi çöllere.
Baksana mis gibi orman. Oh.
Ulan ormanda bir bok bulamadık ki. Baksana elimizde pompalıyla geziyoruz.
Bende M on altı var.
Bana versene lan. Bana ver lan.
Beş tane mermi var, boşuna sıkma, zaten öldüremez.
Doğru.
Ama molotof var bende, dene istersen.
Gerek yok ya. Dur, ayak sesleri var. Ayak sesleri var, gel lan.
Kesin İsmail Ceylan'dır.
O kim lan?
Tanımıyor musun?
Tanımam.
Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi P U B G oyuncusu.
Yok artık.
Görmedin mi, uçakta adı vardı.
Hadi canım.
Vallahi elit olmadan yüz R P'si var adamın.
Allahu Ekber. Lan yat yat yat.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Ses etmeyin.
Ses etmiyorum, senin ayak izi gözü.
Ulan bir de haklıymış gibi. Bir bak lan kimdir lan?
Yemin ederim susmazsan, yemin ederim molotoflarım.
Ulan ikide bir yemin ediyorsun yemin ediyorsun. Bir bak İsmail Ceylan mı yoksa?
Bakayım mı?
Seslen lan, bir seslen.
Pardon. İsmail!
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 Sen misin kardeşim?
Sen sen elma de, sen değilsen armut de.
Ulan salak herif bizim sesimizi duyar mı? Kalk, bizi görecekler burada, kalk.
Kalkamıyorum.
Lan lan!
Kalkamıyorum.
Oğlum geliyor adamlar, kalk.
Hey. Ya kalkamıyorum, kalkamıyorum.
Salak herif kalk.
Ne yapayım, internetim gitti. İsmail abi. Abim benim.
Kurtar beni. Beni kurtar, ölüyorum.
Hemen öldürdüm. Al.
Tamam.
Gel, hayır takıyorum.
Hadi gidelim, bir kişi kalmış.
Let's go!
Ayak sesleri var.
Ya! Oyun böyle kazanılır işte. Beni takıma almazsınız ha. Hepinizi öldürdüm. Ya!